Geçtiğimiz sezonu Portekiz ekibi Rio Ave'de kiralık geçiren Demir Ege Tıknaz, yuvasına dönmüştü. Beşiktaş yönetimi ayrıca Leicester City kulübüne 8 milyon euro ödeyerek Wilfred Ndidi'yi kadrosuna kattı. 28 yaşındaki Nijeryalı ön liberoyla 30 Haziran 2028'e kadar mukavele imzalandı. Rakamlar ortada. Beşiktaş'ın bugün oynayacağı Antalyaspor maçı haricinde iki futbolcunun lig kıyaslaması şöyle gerçekleşti: 90 dakika başına ortalama, şut pası, 0. 11 Ndidi, 0.39 Demir Ege rakip driplinglere karşı top kazanma, 0. 79 Ndidi, 1.97 Demir Ege araya girme, 5.74 Ndidi, 2.75 Demir Ege rakip sahada top kazanma, 3. 26 Ndidi, 2.36 Demir Ege 3. Bölgeye isabetli pas, 2.48, %50. Ndidi, 5. 5, %82. Demir Ege yerde kazanılan ikili mücadele, 4.84, %58, Ndidi, 9. 43, %67. Demir Ege sakatlık problemi. Demir Ege Tıknaz, sakatlığı ve antrenman eksiği sebebiyle Kocaelispor, Galatasaray, Gençler Birliği, Konyaspor, Kasımpaşa ve Fenerbahçe maçlarını kaçırdı. 5 lig sınavında bir asisti bulunuyor. Ndidi ise 9 lig mücadelesinde bir gol ve bir asist üretti. Nijeryalı futbolcu, Başakşehir ve Göztepe önünde sakatlığı sebebiyle yer almamıştı.